Evet dostlar, saç ekiminde 135. gündeyiz. Gördüğünüz gibi güzel oldu saçlar. Şu şekilde çok sıkı ve dalgalı olduğundan dolayı ne kadar da sıkı olmadığını kabul etsek bile kapatıyor şu şekilde. Memnun muyum? Memnunum. Bakalım biraz daha uzasın. Ben arka tarafı da yaptırdım şu şekilde. Burada güzel kapandı. Gayet iyi. Bu ekim esnasında acı hisseden arkadaşlar veya acı var diye anlatan arkadaşlar doğru söylüyor. Yalnız bizim ektirdiğimiz yerde acı yok. O sebepten dolayı her yere saç ektirmeyin. Ben ektirdiğim yerin ortağı değilim ama doğruları söylüyorum sadece. Konya'da ektirdim. Merak eden varsa özel mesaj atsın. Oradan telefon ve bilgileri gönderirim. Hala saçlarla ilgili sprey, güçlendirici ve hap kullanıyorum. Bazı firmalar işte saç ektikten sonra ne hap veriyormuş ne sprey veriyormuş. Bence yanlış. Niye yanlış? Saç sonuçta insanın bir eksikliğinden dolayı, yani işte demir olsun veya başka bir şeyden dolayı döküldüğü için bunları şimdi almak zorundayız diye düşünüyorum. Daha dün bir arkadaşım saç ektirdi ve çok pişman oldu ektirdiği yerden dolayı. Ama arkadaşı uyardık. 50 defa uyarmamıza rağmen ektirdiği yer 2500 liraya ekmiş. Benim dediğim yer 4000-4500 lira fiyat çekti. Uyardım, dedim para için falan sağlık değişilmez dedik ama laf anlatamadık. Ve inanıyorum ki saç çıktıktan sonra da memnun kalmayacak sıklık konusunda. Kendisine de söyledim, yani saç ektirmişsin 2500 liraya gibi bir paraya.
Ama hadi inşallah memnun kalırsın dedim yani. Acıyı geçtik hadi. Böyle uzun uzun iğneler saplıyorlarmış adam kafasına. Acıdan kıvranıyoruz diyor. 60 tane iğne vurmuşlar. Bildiğin iğne yani. Bizimkinde iğne değil. Bu şeker ilacı, şeker ölçen bir alet var. Aynı o gibi. Şeker hastası olanlar bilir veya ailesinde şeker hastası olanlar bilir. Şeker ölçen alet. O gibi bir aletle kafana 120 defa da vursa bir sinek ısırığı kadar bir acı veriyor. O da saniyelik, saliselik. O yüzden kendinizi 2000 lira, 2500 lira gibi bir rakam için yakmayın. Şuradan uzadı, kapanmaya başladı. Biraz uzadığı zaman biraz daha düzgün olacak. Şöyle taranabiliyor. Şu an saçımda şey var. Sprey var. Ondan dolayı da biraz daha mat duruyor. Normalde suyla yıkadığımız zaman, ıslattığımız zaman biraz daha kuruduktan sonra parlak duruyor. Şöyle diplerini de göstereyim. Gayet iyi yani. Ama kıvırcık saç olması da tabii ki bir avantaj. Bunun güzelliği de bu. Çünkü saç kıvrıldığı için dipleri kapatıyor veya üstten kapatıyor. Dolu gözüküyor. Yani şu halde bile gördüğünüz gibi gayet sık. Bunun bir de uzadığını düşünün. Yani şöyle ekilen yerden göstereyim. İşte takribi 1,5 santim, 2 santim gibi. Bunun 5-6 santim olduğunu düşünün. Komple kafayı kapatacak yani. O yüzden paraya hiç bakmayın. Kesinlikle referanslı gidin. Oradaki hemşirenin, doktorun anlattığı hikayelerle değil, referanslı gidin. 5-6 tane gerçek dostunuzda görün, ondan sonra gidin. Size tavsiyem budur. Görüşmek dileğiyle.